Hicret, bittim ya Rab diye dua edene, yettim kulum diye gelen icabettir. Hicret, elde etmek için feda etmek, sahip olmak için kurban etmek, bulmak için yitirmek, almak için vermek, kalkmak için yola düşmek, girmek için çıkmak, kalmak için gitmek, kavuşmak için terk etmektir. Hicri yılbaşınızı tebrik ederiz. Bitmeyen heyecandır hicret. Örümceğin bozulmayan ağıdır hicret. İki ak güvercinin yuvalarındaki sadakatidir hicret. Ebediyete giden yolculuğun bitmeyen yoludur hicret.